Evet, sevgili marka gayrimenkul takipçilerimiz, bugün Bayramiç'te 308 metrekare içinde harika bir tin house'un, bir ahşap evimizin dıştan kaplamalı bir evimizin tanıtımındayız. Gönen ilçe merkezine 9 kilometre uzaklıktayız. Çekimimizle videomuza devam edelim. Ev benim kendime ait arkadaşlar. Buranın tamamını biz kendi ellerimizle yaptık. Etrafı çevrili, imar alanının içinde yarım saatte bir ulaşım ve minibüsümüz mevcut. 308 metre arsamız var. İçinde 40 metrekare civarlarında kapalı alan bir evimiz var. Yine 35 metrekare bölümünde de bir verandamız var. Verandayı isterseniz doğrama yaptırıp komple eve katabilirsiniz. O sizin keyfinize kalmış tabii ki. Ama isterseniz de açık kullanabilirsiniz. Harika bir Manyas Kuş Cenneti, Kuş Gölü manzaramız var. Evin tanıtımıyla devam edelim. Daha sonra da bitiş konuşmamızla videomuzu sonlandıralım.
Evet sevgili takipçilerimiz, evimizin son videosuyla beraberiz. Görselleri gösterdik. Evin içini, dışını, verandasını tanıttık. Şimdi son konuşmamıza, videomun kapanış konuşmasıyla devam edelim. Drone çekimiyle zaten genel görüntüyü zaten göreceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elektriğin suyunu bağlattım sevgili takipçilerimiz. Elektriğin suyunuz hazır. Ev içinde tapuda kayıtlı. Gönen'e 9 kilometre mesafemiz var. Yarım saatte bir minibüsünüz emrinizde. 308 metrekare bir arsamız var. İçinde dediğimiz gibi evimizi kaydettirdik. Mutfak dolabına kadar hepsini taktırdık. Ufak tefek dokunuşlardan sonra teslimini yapacağız. 1-2 günlük işimiz kaldı. Onunla beraber tabii ki ciddiyet olan insanlarla beraber, müşterilerimizle beraber görüştükten sonra 2 gün içinde hemen yapıp kendisine son rötuşlarını teslim edeceğiz. Bununla beraber kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video izleyenlerden rica ediyoruz. Sizden para istemiyoruz. Videolarımızın altına bir like atıp kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz diyoruz. Herkese selamlar ve saygılar. Gönen Varyamış Köyü'nden hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.